10 Kasım 2025 öğle yayından herkese selamlar. Yayınımızı başlatalım. Önce BIST 100. Yine genel şeyimizi yapacağız. Önce trend yorumumuzu yapacağız. Sonra göstergeler bunu destekliyor mu ona bakacağız. <coughs> BIST 100'de hemen aylıktan gelelim. İlk defa gelen arkadaşlar vardır. Aylıkta yukarı yönlü trendi görüyoruz. Bazen yorum geliyor ama haftalıkta şöyle ama günlükte böyle. Bu aylık sadece. Haftalıkta da bir düzeltme kısmında. Hangi zamanda işlem yapıyorum? Günlükte. Günlükte bu çok güzel çalışıyor. 11.000, 11.250 bölgesi. Bunun üzerinde kapanış şart. Sonrasında 11.600 üzerinde kapanış şart. 11.250 bile artık bu bölge artık yeterli değil. 11.600 daha önce red yediği bölge, aşağı gelirse desteği yine burada arayacağız. Hemen bununla ilgili göstergelerde değişen bir şey var mı? Hızlıca bakalım. Önemli bir şey varsa onu söyleyeceğim. Yoksa laf kalabalığı yapmayayım. Sizin de vaktinizi almayayım. Bu bölgeyle ilgili şu anda önemli söyleyeceğim bir şey henüz çıkmadı. Ama bunlara bakmak bir açıdan kıymetli. Yani önemli bir şey söyleyecekse yakalayalım diye. Evet, şu an söyleyeceğimiz bir şey yok. 11, 11.250 bölgesine dikkat. Ama zaten 11.600 de var. Burası biraz sıkıntılı bölge. Ben borsada bu bölgenin geçmesini bekliyorum merakla. Altında Fibonacci müthiş çalışıyor. 4 ay 4 ay bekledi, yukarı gitti. Hemen trend analizi yapalım. Sonra şeyler ne diyor onu bakalım. Hacim bu arada şuna bakın. Aylıkta durum bu. Haftalıkta aşağı yönlü bir salmıştı. Günlükte saldı ve yükselişini yapmış ufaktan. Demiştik ki 4 saatlik bu alan çok güzel çalışıyor. Bu alan gerçekten çok güzel çalıştı, çalıştı ve üzerine attı. Şimdi çok güzel bölgede 4 saatte 4025'in altına inmedikçe altın tekrar yukarı yönlü hareketini gözleyecek miyiz? Bunu takip edeceğiz. Bunun en güzel görüntüsü de şu. 4150 üzerinde 4 saatlik kapatması. Bundan sonra 4400'leri tekrar düşünebiliriz. Ama şu desteği, şu dip desteğinin üzerinde kalmış. Bu çok güzel. 4025 altına gitmedikçe altının grafiği güzel. Hemen bakalım şeylerden, göstergelerden bize bir şey diyen var mı? Bakın 4200'de nasıl bekliyor. Önemli bir şey varsa onu söyleyeceğim dediğim gibi. Onun dışında bir şey söylemeyeceğim. Burada al vermiş. Günlük bu arada burada al vermesi güzel. 4 saatlikle birlikte düşündüğümüz zaman, pardon, ikisi birlikte niye bakmadık biz bunun? Çok pardon. Tamam, o düşüş yeri mantıklıymış. Ichimoku'yla Bollinger Bandlarına bakalım. İstediğim yok. Evet, şu dönüş, şu alttaki VIX, bu çok güzel bir görüntü. Biraz daha düşerse bu 4400 altın gidecek mi diye tekrar vallahi gözümüzü açtıracak, onu söyleyeyim. Fakat 4 saatte söylediğimiz gibi 4 saatte 4025 altına inmedikçe ben altın grafiğini çok beğendim.
Gümüş 57.90, 58'deydi direnç. Önce temel analizi yapalım. Göstergeler buna ek bir şey söyleyecek mi bakalım. Günlükte şu çift dip benzeri yapı ne kadar güzel. Buradan geri dönerse Libra bakarız. 4 saatte üçgeni çizmiştik. İşte üçgenin üzerine atmış. Artık 4 saatlikte 49,5 yaklaşık işte 49-43. Bunun üzerinde kaldıkça bu üçgenin desteği yüzde kaç hemen bakalım 4 saatlikte. Bakın %8 artık bunu gün içerisinde takip edilebilir. 49.50 altına tekrar bu bölgeye aşağı gelmedikçe hatta 49.6 diyelim kabaca 53 hedefli şu an gümüşün bir üçgen kırılımı mevcut görülüyor. Şimdi ne yapalım? Hemen analiz göstergelere bakalım. Göstergeler bir şey söyleyecek mi hızlıca? Günlükte süper trend bakın nerede? 51.43. 53 dedik. Hemen bakalım. Burada uyumsuzluk iyi. Şu anda negatif uyumsuzluklarımız yok. Pardon, şunu tekrar açmış oldum. Ichimoku ile Bollinger'lara bakalım. İstediğimiz yani ekstra söyleyeceğimiz bir şey yok. Bize söyleteceği yatay yok. Bu da söylediğimiz şekilde diyebiliriz. Şimdi günün en çok yükselenleri. Evet geldik. Yükselenler, düşenler ve hacimleri sırayla gelelim. En çok yükselen katılım evmiş. Bu nasıl bir grafik? 16-19 nereye gelmiş? Sat bölgesine gelmiş. Kâr al bölgesine gelmiş. Artık bu bölgedeki aylık kapanışlar çok önemli. Dikkat takip edilmesi gerekiyor. Haftalık kapanış önemli. Mesela bu haftalık 15.36'ya geri dönerse çok şaşırmamak lazım. Fakat takip açısından yani kar almak, siz almazsanız başkası alır. Günlükte burada kapattı artık. Artık 15'in altına gitmesin. Bakın günlükte şunun altına artık mümkünse geri gelmesin bir daha. Tam günlükteymiş zaten bu. Şunu bir kalın yapalım. Yarın öteki gün buraya tekrar geri gelirse aklımızda bulunsun. 15.07 4 saatte vesaire sözcüğümüz yok mu? Bir çanak formasyonu, yani çanak olarak da devam olarak da kullanılabilen bir çanak görüntüsü var. Çok tatlı. Şimdi burada 4 saate göre ne olabilir böyle baktığımız zaman? 4 saat yapayım bunu. Burada bir şeyini yapabilir. Şurada bir kulbunu yapabilir 14'e kadar. Bunun içerisine tekrar girerse bakın şöyle bir çizelim 4 saatte. Eğer geri gelecek olursa 4 saatte ama kulp burada devamda tam çok kullanılmıyor. O yüzden biz 15 bölgesini takip daha güzel. 4 saatte erken uyarı 4 saat 15'in altına inerse dikkat, inmezse bunun hedefi bu. %30'luk 4 saatte %30 çok çalışacağını zannetmiyorum. Bu burada dursun ama 4 saatlikte %30 kolay çalışmaz. Önünde günlük haftalık gibi engeller varken. O zaman günlük haftalığa bakalım. Günlük haftalık 15-18 altına gelmesin dedik. Peki hemen şeylere bakalım. Ne diyor? Şu an sell buy'a çevirmiş ama çok uzakta mı kalmış? Uzakta kalmış. Yani süper trende çok güzel söyleyemedim. Kavman biraz daha güzel gitmiş gibi. Peki. Uyumsuzluklara bakalım. İki uyumsuzluk orada. Çok çok sert bir uyumsuzluk ben göremedim burada. Ichimoku ile Bollinger'a bakalım.
Yani devam ediyor görüntüsünde. Adariya Watson tepesinde. Burada yatay trend yok aslında ama dipler, tepeler. Evet, 15-18 bu bölge takip edeceğiz. 4 saat daha erken olan 15'in altına inmezse şu çanağın boyu %30. İkinci yükselen Eco GR. 7 dakika 5 tane fena değil. Peki Eco Green haftalıkta yükselen, aylıkta, haftalıkta ikinci haftasıymış, günlükte devam ediyor. 4 saatte devam ediyor. Bu tarz grafikler için söylediğimiz bir şey var. Bu grafik böyle yükselen tepeler, dipler yaptıkça no problem. Okey. Sürdürün, takip devam. Ne zaman ki şunu terse şunu çevirdi aşağı doğru, o zaman da bence ne zaman dibi bulacağını beklemeyin. Yani döndükten sonra bakın. Şuna tekrar yeşile dönmedikçe ben bunları çok takip etmeyi sevmiyorum. Yani aşağı doğru döndüğü anda bir kar almakta fayda oluyor, öyle söyleyeyim. Kar o bölgeden sonra, çünkü aşağıya tekrar 11.50'ye gelse şu kâra yazık. Ve üçüncü yükselen Dogup. Hemen bakalım Dogup ne durumda. Aylık önce trend analizimizi yapalım. Sonra da göstergeler bunu destekliyor. Ona bakalım. Aylıkta müthiş, inanılmaz bir yükseliş. Haftalıkta öyle. Günlükte geliyor, geliyor. 66'ya geliyor. 66 bir önceki tepe tam direnç olarak çalışır mı diye takip edeceğimiz bölge. Aynı şekilde 4 saatlikte de öyle 65-30. Bu bölgeye dikkat bakın. Şuradan dönecek olursa çift tepe görüntüsü olacak. Hemen çizelim. Bakın çok temiz bir çift tepe görüntüsü olacak. Dikkat. O zaman 40'a tekrar gelse niye geldi bu ya falan geç kalmış olabiliriz. Hemen Doğusan burada bu yükseliş olsa bile çok kar al bölgesinde, onu net belirtelim. Ne zaman ki 68'de falan günlük mum kapattı, fitil değil, o zaman ben bir tık daha rahat ederim. Burada buy geç vermiş. Kaufman'a bakalım. Yaramaz bence. Şöyle yapalım, bir düzelteyim grafiği. Evet. Uyumsuzluklara bakalım. Güzel ama bu tepede şu anda uyumsuzluk, bakın burada mesela değil mi? Uyumsuzluk bir sürü vermiş vermiş şudur budur ama çalışmamış. Burada en azından uyumsuzluk yok. Hiçbir göstergenin çalışma garantisi yoktur. Öyle bir dünya yok. Olsa zaten hiçbir şey yapmadan işlem biter. Bunlarda da bir şey yok. Nalıraya Watson yok. Yani bu bölgede enteresan bir alana gelmiş. Al sat açısından çok şey söylemiyor fakat 4 saatlikte çok net, yani şu tepe 65-60, bu 68 bölgesindeki kapanışları çok dikkatli takip etmek lazım. Burası çok güzel bir kar al. Buradan 68'den 40'a basmışlar, öyle düşünün. Bu olmuş yani, hemen yakın zamanda olmuş. Peki Gezinomi sonrasında sırayla devam edeceğiz. Şimdi günün düşenleri. Gezinomi aylıkta şu yükselişin düşüşü. Peki haftalıkta Bir düzeltme gibi haftalıkta sanki tam trend nereye gelmiş onu bakalım. Günlükte bakın yataya çok güzel bağlamış gibi değil mi? Günlükte şurada dipleri görüyoruz. Çok tatlı bir dip oluşumu yapmış. O zaman öncelikle şunu bir görelim. Şu bölgenin altına attığı anda günlükte alarm çalabilir. Yani şu 4 tane 5 tane dibi birleştiren çizgiye dikkat günlükte. Ay, şu an altında kalmış. Pardon, tamam, bu kalmış zaten. Buradan artık geri dönmesi lazım. Kaça? 260 üzerine gitmezse, aşağı sert hareket gelirse çok şaşırmayız. 260 üzerine gitmesi çok önemli şu anda. 234'te ama çünkü çok çok ters bir yerde. Fitilin içerisinde o güzel. Fakat 260 üzerine gitmesi çok önemli Gezinomi'nin. Onu söyleyeyim. 4 saatte bakın şu kanal 4 saatte çok daha net. Şöyle çizelim kanalı. Bu kanalı yükselen, hafif yükselen kanalı çok sert bir şekilde kırmış, dibine gelmiş. Buradan net bir şekilde tepki alması gerekir. 230 altında 4 saatlik kapanışlar çok büyük sıkıntı. Bu kanalın boyu kadar tekrar gider mi diye bize takip ettirir kendisini. Peki hızlıca şimdi durum buysa bir de şeyler ne diyor? Hemen ona bakalım. Göstergeler ne diyor? Gösterge sel çok geç çevirmiş, bizi uyaramamış. Kaufman ortalamadan devam ediyor. Uyumsuzluklar ne olmuş uyumsuzluklar? Bu tepede bakın tam şu tepede çok güzel uyumsuzluğu vermiş. İlla çalışacak değil ama bir uyarı yapmış aslında geçmişte. Peki Ichimoku'yla şeye bakalım. 11 dakika kaç oldu? 7.deyiz. Çok yavaşladım. Burada da direkt olarak şu anda bizi nasıl diyelim uyarı veren bir sinyal görmüyorum o anlamda. KC'ye bakalım. KC'nin dibinde. Evet, bu güzel. Şimdi bu KC'nin dibinde olması, 4 saatliğin dibinde olması şimdi bu 234 bölgesi daha sağlıklı. Yani daha iki tane, şu anda iki tane destek var burada. Bir KC dibi, ikincisi de 4 saatlikteki kanalın dibi. Bakalım bu 230 şimdi biraz daha kıymetli oldu. Bir kıymet vardı 4 saatten gelen şu kanaldan, bir kıymet de KC'den geldi şimdi günlükten. Bakalım 230 bölgesinde ne yapacak? Tek 2'ya geçelim. Şeyi kapatmadık, KC'yi hemen kapatalım. Tek 2 önce trend analizimizi yapalım. Tek 2 aylıkta çıkışını 14.24'e kadar geldi. Gelir mi? Gelir abi. Kar alıyorlar. Vallahi alıyorlar. Haftalıkta çift tepe gibi yapı. Günlükte şu özellikle çok bu bütün videolarda var. Şu 23.56 55 çok kıymetli bölgeydi. Buraya tekrar iki defa tosladı ve geri geldi. Heh. Bakın geldiği yerde yeşili nerede yakmış? İşte burası. Bu destek dirençler bu açıdan önemli. Duvar diyebilirsiniz bunlara. Birikme, bekleme bölgesi diyebilirsiniz. Geçmenin zor olduğu bölgeler bunlar. 12.54, 13, yani 12.50, 14 bölgesi. Bu artık 12.50 altında kırmızı kapatmasın. 12.48 ama yani sınırda şu anda. Bunun altına bir daha kapatırsa aşağı uzarsa şaşırmam artık. Buradan destek alıp almaması bence çok önemli.
4 saatte bakalım. 4 saat falan işler yolunda gözükmüyor. Hemen trendler, pardon göstergeler ne diyor ona bakalım. Bakayım, bu fena yok. Çok iyi çalışmış diyemeyiz. Geçtim. Teşekkürler beğeniler için. Yayında yazdıklarınız sadece aboneler gözüküyor oyunda. Oo süper. Bakın şurada çok güzel 3 tane pozitif uyumsuzluk vermiş. Pozitif uyumsuzluk biliyorsunuz. Yani fiyat düşüyor ama bu göstergeler aslında yukarı gösteriyor. Kesin olacak değil fakat bunun olması günlük yığılım bölgesinde olduğu için çok olumlu. Bakalım burada ne olacak? 12.50 altında, pardon, 12.50 altında kapanışlar hala bizim için sıkıntı. Onu belirteyim. Hemen bunu bir kapatalım ama en azından bu çıktı. Şimdiye kadar bu kadar net bir yığılım içerisinde şeyi görmemiştik. Ichimoku'dan söyleyeceğimiz bir şey yok. Bollinger Bandından da Nadara'ya zaten Allah'lık olmuş bu grafikte. Evet, bu grafik şu alttaki yeşiller VIX güzel. Cross dibe gelmiş, al verirse, cross da al verirse burada çok güzel bir görüntü var. 12.50 bölgesinde bakalım. Takip edelim. Emkel hemen yine son düşenimize bakalım. Ben yine süreyi uyduramıyorum. Ne yapacağız bakalım. Emek, elektrik, Emkel yani haftalıkta dönüş mü bu? Günlükte bakalım. Dönüş mü değil mi? Bakın bir önceki tepeden red yemiş. İşte dönüş mü değil mi? Hemen bir alt zaman dilimini alıyorsunuz. Ya bu gidiyor mu? Bakın buradaki dip, buradaki tepe tak buradan red 70-25. Yukarıdaki günlük yığılıma gidememiş bile. Artık 70-25 bizim şu an sınırımız. Üst bölge olarak 70-25'in üzerine atacak mı? Bakalım Emkel. 4 saatlikte hemen şeylere bakalım. Ne diyor göstergeler acaba bize? Buy vermiş süper trend. Oo, sat yerini çok güzel bulmuş. Alları da güzel, fena değil. Süper trend şu an aldı olması güzel bu grafik için. Çünkü fena çalışmamış. Bakın al satları oturmuş. Bunları ince ayar şimdi yayında yapamam. İnce ayar da yapılabilir aslında da. Uzun sürüyor biraz. Yani bakarak yapmak lazım. Hop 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 hop. Şurada çok güzel bakın. 4 tane uyumsuzluk günlükte o pozitif 6 tane pozitif uyumluluk vermiş. Mesela bunu siz abone olsanız, takip ediyorsak bunu görürdük. Şimdi bu en çok düşende olduğu için ben takip ediyorum ama sizin kendi hisseniz olsaydı bunu bana sorduğunuzda birlikte bunu görmüş olurduk. O yüzden aboneliği de bekleriz. Yatırım yaptığınız tutara göre değerlendirin abonelik fiyatını. Öyle diyorum nacizane. Ichimoku ile Bollinger'da söyleyeceğim bir şey yok. Adare Watson, hiç Watson borsada var ya, öttürüyorlar. Burada bir dip görüntüsü var. Bu arada bunu da söyleyeyim. Bu 50 bölgesinde şurada güzel bir dip görüntüsü var. Ama bu güzelmiş ya Emkel. Bakın düşen listesinde ama güzel diyorum. İşte bu güzel. Cross al vermiş, VIX dip vermiş. Şimdi bu 70 üzerine, bu 67-80 70 üzerine giderse güzel bir grafik Emkel. Takibe değer bir grafik ve günün en çok yükselenleriyle devam edelim. Pardon, hacime de son bir bakayım. Hacim ne durumdaydı? Hacim gözden kaçmış olmasın. Hacim de çok önemli bir gösterge, onu söyleyeyim. Hacim gerçekliğin delili gibi bir şey yani. Hacim varsa Cante, Cante, Cante. Aylıkta yükseliyor mu dedik. Haftalıkta artık gidiyor. Nereye gidiyor? Yığılım belli. 3 bölgesine. Çünkü burada direnç var. Direnci tekrar gösteririz. Aha. Bakın dokunmuş bile. 2.83, 2.98. Burada omuz baş omuz vardı. Yayınlara gelen arkadaşlar hatırlayacaktır. Bu bölgeye dikkat ama. Bak böyle böyle gidiyor gidiyor diyoruz ki sonsuza gidecek falan zannediyoruz hep. Olmuyor. Bakın defalarca kar alınan bölge burası. Defalarca yeşile yuvarlamışlar. 3 üzerinde günlük kapanış yapmadıkça bu bölgeye dikkat Cante'de. Yani insan kalmak istiyor sonsuza kadar ama ona dikkat. Günlüğü alayım tekrar. Bakın 4 saat nasıl güzel red yedi. 4 saatte redde bakın ne kadar tatlı buradan tam böyle dirençten red yiyor. Şimdi hızlıca ne yapalım? Hemen göstergede ne diyor ona bakalım. Bakalım bakalım. Süper trend çok iyi çalışmış diyemeyeceğiz. Dibi bulmuş ama satları iyi bulamamış. Kamaya bakalım. Kama çok altında zaten. Heh, uyumsuzluk. Şu uyumsuzluğu bir görelim. Aa, bak iki tane bu iki uyumsuzluğun burada kesişmesi hoş değil. CMF bir tane ama şu kırmızı ikinci uyumsuzluk Knox'un da kesişmesi işte bu bölgeyi biraz daha sertleştiriyor şu anda görüntü olarak. 3 bölgesi üzerinde günlük kapanış önemli. Yani kapattıktan sonra bence tekrar değerlendirmek çok güzel oluyor. Siz bir kar alıp almama konusunda bu bölgede çok kar almışlar geçmişte. Bunu tekrar hatırlatmış olayım ben. Söyleyeceğimiz bu kadar şu anda bunda. Sasa aylık düşen, Sasa düşen trendde. Bir kere bunda hemfikir miyiz? Düşüyor. Tamam. Trend aşağı ama aylıkta. Haftalıkta düşen daralan kama vardı. Burası 2.55 kaç? 2.56 düşen daralan kamanın şu anda dibi. Buraya kadar şuradan beri takip ediyoruz. Ama günlük 2.83 bölgesinde. Şimdi burayı kıymetli yapan şeyler vardı. Bu neydi bakalım. 2.83 bölgesini hemen göstergeler ne yapıyor ona bakalım. Süper yakalamış. Süper trend süper gidiyor. Süper trend al verirse Sasa'da çok tatlı olacak. Bakın tak tak nokta atışı çalışıyor şu an süper trend. Burada bir al versin çok güzel bir gösterge olacak süper trend. Onu söyleyeyim 2.83 bölgesinde. Kaufman'a bakalım. Kaufman yukarıda takip ediyor. Hemen uyumsuzluklara of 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 çok tatlı uyumsuzlukları da veriyor. Yani MACD pozitif uyumsuzluk, MOM falan ikişer tane pozitif uyumsuzlukları var Sasa'nın. Bu 2.80 bölgesi gerçekten destek direnç olarak ben çok tutuyorum ama kesinlikle çalışacağı anlamına gelmiyor. Bunu tekrar tekrar söyleyelim. Bunu gösterirler gösterirler vururlar. 2.86 kapanış istemiyoruz. Bunu net söyleyeyim. 2.86. Neden 2.80? Şuradaki destek bakın çok çalışmış. Ta geçmişten gelen bir alan burası. Bir zamanların en yüksek fiyatı. O yüzden 2.86 kapanış aşağıyı biraz temkinli yaklaştırır. Şimdi devam edelim Trabzonspor'la. Trabzonspor aylıkta Hızlıca bakalım. Aylıkta ne yapıyor? Bir şey burada bir şey yapıyor. Aşağı mı yukarı mı bize takip ettiriyor. Haftalıkta Trabzon stabil. 1.10 altında kalmadıkça Trabzon grafiği, burası çok güçlü bir yeşil alan. Haftalık yığılım çok güçlü bir duvar. O yüzden buradan düşmek de zor, çıkmak da zor. Bakın geçmişe çıkmak istemiş. Vur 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 devam ediyor. O yüzden 1.10 altında kalmadıkça 1.10 1.25 ben çok beğeniyorum Trabzonspor grafiğinde. Bir günlükte yükselen tepeler, dipler devam ediyor. Bunu ne yapabilirsiniz? 4 saatte 1 saate alıp, ha bakın 4 saatte yine red yediği yere bakın. Tam duvar değil mi? Bu duvar nasıl çalışıyor? 1.30 1.40 üzerinde kapanış geldiği gibi basmışlar. Yani 1.40 üzeri kapanış ne kadar tatlı olacak 4 saatlikte Trabzonspor'da. Allah'ım şu grafiğin güzelliği gerçekten, hani inşallah herkes kazanır. Süper trend bakalım. Alları satları, alları akları nasılmış? Fena değil gibi. Şu anda da zaten alda devam ediyor. Kamuya bakalım. Uyumsuzluklara bakalım. Tüm uyumsuzluklara neredeyse. İki uyumsuzluk burada. Na hoş. RSI uyumsuzluk veriyor şu anda günlükte. Okey. Yani negatif uyumsuzluk veriyor. O anlamda uyumsuzluk derken maviler negatif uyumsuzluk. Bu kanala bir daralma geliyor gibi. Eğer Trabzon burada devam ederse bakın Ichimoku ile Bollinger Bandları çok fena daraltacak gibi bu grafiği. Ama biraz kaçmış ama dur bakalım. Takipte göreceğiz haftalıkta. Bunu günlükte falan da bakılabilir aslında. Nadaraya'nın tepesinde 1.12 1.25 devam ama burada devam ederse bir sıkışma geliyor Trabzon'da, öyle gözüküyor. ADS. ADS hemen bakalım aylıkta. Önce trend analizimiz sonra da göstergeler ne diyor ona bakacağız. Aylıkta bir şeyler yapıyor burada. Bu nasıl bir grafik? 3-4.50 arasında bir ay boyunca sürekli dolaşmış. İşte al sat yapanlar 40 defa kar etti orada. Bu kar o yüzden önemli. Şimdi burada günlükte şu çizgi bakın zaten 1-2 şurasının dip olarak çok güzel. Kaç burası? 3. 2.97 3. Bunun üzerinde mi? Üzerinde. Bunun altına gitmesin nacizane. Düşen tepeler, düşen diplere dönüşmesin bu iş. Bu dönüşmedikçe 4 saatteki yığılımları zaten çizmişiz. Çünkü grafik de buna çok müsait. Hala üzerinde şu anda 2.88, 2.90, 4 saatte daha erken takip etmek isteyenler 2.90 bölgesi nereden geliyor? Bakın bu yükselen trendin tepesini oluşturup buradan patlatmış. Sonra 4'lerden, 4.5'lardan geri geldiğinde burada destek çalışmış. Kaç burası? 2.93 bölgesi. 4 saatte 2.96 kapanış. Bunca alıcıların artık burada çalışmadığı görüntüsü olacak. Onu söyleyelim. 3 üzerinde 4 saat tekrar atarsa bence çok sıkıntı değil. Güzel bir grafik. ADS bir de hacim listesinde bu da çok güzel. Hacim listesindekileri ekstra seviyoruz biliyorsunuz. Seller, baylar yine fena çalışmamış. Burada süper trendin al vermesi önemli olacak bence. Tek başına hiçbir anlamı yok. Grafik tipinde söylüyorum, totalinde. Süper trend ala dönüşürse al al olacak ortalık. Şu anda uyumsuz, pardon şu bir kalsın, tekrar uyumsuzluğa bakalım. Yine 20 dakikayı geçtik ama Galatasaray'la bitiririz.
Ichimoku ile Bollinger'lara da bakalım. Bunlardan söyleyeceğimiz bir şey var mı? Biz zaten kendi yorumumuzu yaptık ama göstergeler bununla ilgili ne söylüyor? Böyle çok ciddi bir gösterge varsa onu da görelim diye bakıyoruz şu anda. Dibinde. Evet, bu bölge her açıdan dipte gözüküyor ama 4 saatlik bence çok güzel 2.93 bölgesine takip. Galatasaray çok hızlı bir grafik zaten, Galatasaray hızlıca bakabiliriz. Aylık niye gelmedi? Aylıkta 1.49.6 kapanışlar sıkıntı değil mi? Çift tepenin oluru anlamına gelecek. Aylıkta 1.49 bölgesi önemli. Haftalıkta inanılmaz yığılımın geldiği yere bakın. Neresi burası? 2011 mi? Ya oradan bugüne sadece orası değil. Burada da o çalışmış, burada da çalışmış. Çalıştığı için bu bölge 1.27, 1.35 altında haftalık kapanış sıkıntı. Ama şu kanalı yukarı kırdı. Günlükte kaç burası? 1.30, 1.40. Tamam, bu bölgeyi takip ediyoruz. 1.30, 1.40 anladık. 4 saate bakalım. 4 saat daha yukarıdaki alan bir daha çalışmış. 2-3 defa 1.56, yani 1.60 üzeri. Aşağıda 1.40, yukarıda 1.60. Peki hemen göstergeler ne diyor ona bakalım. Göstergeler 1.40'a mı destek atıyor, 1.60'da şey mi veriyor? Evet, 1.40'a bir destek geldi. Hoş geldin Süper Trend. Peki bakalım Kama ne diyor? İkisini birlikte bakalım. Kama da ortalamadan devam ediyor gözüküyor. Uyumsuzluklara bakalım. Oh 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 güzel. Burada bakın pozitif uyumsuzluklar, sarı sarı pozitif uyumsuzlukları verdi. Tepkiyi almış. Bakalım bu 1.30 1.40 arasında tekrar pozitif uyumsuzlukları verecek mi? Bu takip edilebilir. Ichimoku ile Bollinger istediğimiz değil. Az önce de söyledim, tekrar söyleyeyim. Siz abone olduğunuz zaman bir daha destek geldi. Güzel. Süper Trend'den ve Nadaraya Watson efendiden bir iki destek var şu an 1.30 bölgesinde. Bu güzel. Günlük grafikte. Burayla ilgili hacim. Hacim zaten hacim listesinde Galatasaray bu açıdan güzel. 1.30 bölgesi takip edilebilir. Sizin kendi özel takip ettiğiniz hisseniz olduğu zaman böyle rastgele işte en çok düşen, en çok yükselen ya da en çok hacim listesine girmeden size özel hissenizi takip edebiliyoruz. O yüzden aboneliğe de bekleriz. Yatırım yaptığınız tutara göre abonelik fiyatını değerlendirebilirsiniz. Bugünlük bu kadar olsun. Paylaşımlarımızda zaten diğer söylemek istediklerimizi açıklıyoruz. Gününüz güzel olsun diyelim.